Bütün çalışma arkadaşlarımın da azmini biliyorum. Çok zor şartlardan gelerek çalıştık. Aslında çok iyi bir ivme de yakaladık. Kendi yaptığımız işin kıymetini biliyoruz. 3 yıl içinde geçen süreçte gerçekten Düzce'ye değer katan bir turizm şirketi haline geldik. Tekrardan teşekkür ediyorum hepinize.
Ben çalıştığım her kurumda, bundan önceki kurumlarda, bakanlıkta, müsteşarlıkta, diğer şirketlerde her zaman en değerli varlığı o kurumun çalışanları olduğuna inandım. Burada da, Düzce Beltur'da da gerçekten benim için en değerli varlık, en kıymetli varlık sizlersiniz. Bakın sizler olmasanız burada hiçbir şey olmaz. Yani sizler olduğunuz için burada biz hizmet üretiyoruz, insanları mutlu ediyoruz. Düzce'nin bir turizm potansiyeli var. Düzce'nin turizm potansiyelini tetiklemek için bu şirketi kurduk. Düzce göç alan bir şehir. Yani Düzce'ye dışarıdan göç geliyor. Yani Düzce iyi bir yer. Düzce iyi bir yer ki insanlar geliyor. Biz Düzce'nin turizm potansiyelinin farkındayız. Ve biz Düzce'nin turizm potansiyelini harekete geçirmeye çalışıyoruz. Düzce Beltur'un görevi bu. Son derece mutluyum sizlerle beraber olmaktan. Son derece sizlerden mutluyum. İnşallah Düzce'nin turizm potansiyelini hep beraber harekete geçireceğiz. Düzce turlar gelecek. Biz Düzce'ye her hafta 10.000 kişiyi getirmeyi hedefliyoruz.